Yani senin o adam olduğuna ben hala inanamıyorum. E bir şey söylemeyecek misin? Yani bir özür falan.
Seyran.
Vay be! Şu yaptığınız oyuna bak. Şu kurduğunuz tezgaha bak.
Ben ağzın payını senden bin kez aldım. Beni yaktın. Ama inşallah ablamı yakamazsın.
Herkese merhabalar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Seyran yaşadığı şok ile kendine gelmeye çalışır. Ferit Seyran'ı artık korumayacağına kendi kendine söz verir. Bundan sonra her zaman yanında olacaktır fakat onu babasından, ailesinden korumakla öyle kolay olmayacaktır. Hele de artık Kazım Ağa'nın yeni yalısı olan yalıya taşınmasıyla artık işleri iyice karmakarışık hal alır. Bizler Seyran ve Ferit yakınlaşmalarını istesek de onların aşkı öyle kolay yaşanmayacaktır. Ayrıca son olarak Suna'nın yaşadıkları ve yaşattıkları yüzünden Asuman'ı mutsuz günler beklemektedir. Fuat ve Suna evliliği gündemi saracaktır. Bakalım yeni bölümlerle beraber bizleri farklı neler bekliyor olacaktır. Hoşçakalın.